Hoş geldiniz. Bugün sulu köfte yapıyorum. Sulu köfte için 350 gram kıyma, yarım çay bardağı köftelik bulgur, kısırlık bulgur, 1 adet orta boy rendelenmiş kuru soğan, 1 yemek kaşığı domates, biber, benimki karışık salça, baharatlar tuz, kırmızı biber, kimyon ve karabiber birer çay kaşığı, tuz tatlı kaşığı sadece, 1 adet yumurta. Şimdi bunların hepsini yoğurmaya başlayacağım. Şunu da sıyırayım. Güzelce yoğuracağız. Şekil alacak şekilde. Köfteyi güzelce yoğurdum. Kıvamı şu şekilde. Şöyle kenara alıyorum. Yine başka bir kap kirletmeden aynı kapta yapacağım. Şöyle yumurta büyüklüğünde bir hamur diyorum, köfteden alacağım. Şöyle küçük fındık kadar parçalar koparacağım. Şimdi bu parçalardan önce elimizi ıslatalım biraz. Bunun için de bir kaseye su koydum. Elimi hafif ıslatıyorum, ucunu değdiriyorum. Bundan koyuyorum çünkü elime yapışmaması lazım. Güzel şekil alması için. Şunu bırakayım da bir taneyle yapayım. Şu şekilde yuvarlayacağız. Hepsini bu şekilde yapacağız. Bir tane daha göstereyim. Böyle. Köfteleri yaptım. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Ne kadar çok dinlenirse o kadar iyi. Siz daha önceden yapın ve epey dinlendirin. Hatta önceden yapıp derin dondurucuya kaldırıp poşetleyip derin dondurucuda kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman pişirebilirsiniz. İçine koymak için 2 tane orta boy patates kullanacağım. Bunların kabuklarını iyice soyacağım. Çok küçük olmayacak şekilde kare kare de doğrayacağım. Patatesleri şu şekilde doğradım. Şimdi tenceremi alıyorum. İçine 1,5 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağından biraz fazlaca zeytinyağı. Tencereyi ocağa aldım. 1-2 yemek kaşığı domates salçası. Benimki karışık domates biber. Salçayı biraz yağda kavuracağım. İyice ezmek gerekiyor. Salça kavrulduktan sonra patatesleri ekliyorum. Biraz da böyle kavuracağım.
Aman dikkat edin, dibine yapışmasın. Biraz, çok az tuz ekliyorum. Çünkü benim salça çok tuzlu ve köftede de tuz var. Patatesler de biraz kavrulduktan sonra suyunu ekliyorum. Bir bu kadar daha, yani 1 litreye yakın su ekleyeceğim. Tam 1 litre su ekledim. Şimdi bu suyun kaynamasını bekleyeceğim. Suyu kaynamaya başladı. Şimdi köfteleri ekliyorum. Ama su kaynamadan köfteleri içine atmayın çünkü dağılır. Yavaşça boşaltacağım. Bir de şöyle bir karıştırıp kapağını kapatacağım. Ocağın da altını kısıp patatesler pişene kadar pişireceğim. Sulu köftemiz pişti. Patatesleri pişince köfte de pişmiş oluyor zaten. Gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.